Petit at bakalım bir tackle'ını be. Evet. Bravo, vurmuş gibi yaptık. Kaleci vallahi götünün üstüne oturdu hemen. Güzel güzel. Devam. Devam et Henry. Hadi bakalım, hoş geldin diyeceğiz herhalde sana. Evet. Hoş geldin Henry'e. Yine pause attı. Bu sefer çıktı. Offside değil miydi? Değil. Değil. Güzel döndü. Güzel döndü. Niye böyle düşündüğüm gibi oluyor şu an ya? Yes be, bravo sana. Yes, bravo sana Henry. Evet Dumfries, sen de yardım et bana. Bak yerden. Bir daha, bir daha. Yes, işte bu. Aldık mı yine bir rage quit? Almadıysak niye pausa basıyorsun 40. dakikada? Bravo sana. Yaptığı speed boost çok güzeldi bu arada. Yes. Evet Petit. Evet Petit. Hoş geldin Petit. Sen de hoş geldin. Şut mükemmeldi bu arada. O bitiricilik bu kadar beklemiyordum şahsen. Bir tane daha mı? Bir tane daha mı? Yes. Bir rage quit daha. Yes. Bravo Henry. Güzel top kazandık. Evet Petit. Hocam penaltı hocam. Lan topla alakası yok ki. Tamam gol sıkıntı yoktur lan, topla alakası yok ki bunun. Oo güzel kesti. Güzel geldi baya.
Petit atar mısın be? Oha! Oha! Neden öyle ben de bilmiyorum yani. Zorbalık olarak algılıyor ve siliyor yani. Hani biri silmiyor yani onu. Bir daha mı? Bir daha mı? Yalnız Petit'i çok sevmeye başladım. Of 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 of. Hiç kimse durduramadı. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Aa, ne yaptın? O, ne yaptı lan öyle? Ya bıraktı topu. Hoppa, kırmızı kart. Vurur mu acaba ya? Ya da yine Reijnders'i deneyeceğim. Yine Reijnders deneyeceğim. Gider mi acaba şuraya? Dur bakalım. Allah gitti. Bravo. Aa, Henry atamadın lan. Manyağa bak. Ya biraz saçmalık oldu bu. Gerçekten biraz saçmalık oldu yani bu. Toparlanmak lazım. Devam et. Offside yoksa güzel. Dokun lan dokun oğlum, niye tık yaptın bir kere daha? Oğlum çeksene şu topu bak. Yine ikinci tıkı yaptı. Bitti. Bitti yani bu maç. Yapacak hiçbir şey yok. Bitti maç. Yes. Biliyordum kaleci oynatacağını ya. Ya bu kadar da belli etmeyin be hocam. Çünkü Türksün sen. Hey. Hey.
Ya benim buna hiçbir şey diyemem ki hocam ya. Bu oyunun hatası oluyor ya. Ben nasıl savunayım burayı anasını satayım o kadar da ya. İşte bu, işte bu. Paslaşmaya bak. Paslaşmaya bak yani. Devam et. Çok güzel. Devam. Bizde kaldı sanki, bravo sana. Petit sendeyim. Petit. Yes, işte bu kadar. Ali hoş geldin. Aldık Rage Quit'i, güzel. Ah be, ah be. Uzağa vursam daha iyiydi ha. Hadi bakalım. Yes. Çok güzel. Yeşilleyemedim ama güzel gol oldu. Petit bir daha be. Son bir şarkı. Evet. Oha. Oha. Yemin ediyorum ki var ya pas atacaktı ama. Atmadı neyse. Abi gol kaçırırsan, yani bu kadar gol kaçırırsan adam atar anasını satayım ya. Bak biliyordum, yemin ediyorum ki var ya biliyordum böyle bir boku yiyeceğini bunu. Adamlarının stoperlerinin attığı pasa bak. Adamların stoperinin attığı pasa bak. Allah'ım. Allah'ım sen sabır ver bana.
Adamın bir tane pozisyonu yok ya doğru düzgün. Bu goller haricinde adamın bir tane pozisyonu yok ya. Teşekkür ederim. Ne sen açtın kaleyi, ben ne yapayım? Belki atamayacaktım. Bu sefer vururum baba. Offside yok, offside yok, offside yok. Hiç ağlama. Yes, işte bu be. Güzel kontra atak yakaladık. At bunu da. Bravo sana. Bravo sana. Evet. İşte bu, işte bu, işte bu. Yine harika geldik. İşte bu. Maradona bak girdi. Girer girmez ya. Girer girmez adam. Direkt etkiyi yaratıyor yani. Hoppa hocam. Kaç kişiydik orada? Bir gol daha, bir gol daha. Yenilen pehlivan güreşe doymuyor şu an. Bravo. Güzel gol attı. Devam. Oraya atmadım ki. Çok basit gol yedik. Tam maçta yeni başladı. Çok kötü, çok kötü, çok basit bir gol yedik. Hey. Hey. Daha 5 dakika da olmadı.
Lan gole sevineceğim, sevinemedim anasını satayım. Ağzımda kaldı. <laughs> Hızlı hızlı. Bravo. Çok iyi döndü hemen. Çok iyi döndü. Bravo sana. Devam. 5 dakikada gol yedik. 5 dakikada maçı çevirdik. Daha doğrusu çevirmedik. Geri döndük. Demek ki çevirmişiz. Allah söyletmiş. Oy, güzel yakalamıştık be hocam. Hayır hayır hayır. Evet evet evet. Ekstra. Ekstrayı yaptık orada. Şu ilk yarıyı böyle bitirmemiz lazım. Allah'ım 45 artı 1 golü işte bu ya. Hani bağıra bağıra var ya, ben 45 artı 1 golüyüm dedi ya. İşte bu be. İşte bu be. Tackle atacağını biliyordum orada. Orada bir şey, orada benden uzaklaşacağını biliyordum yani. Çok iyi oldu işte bu. Aldık Rage Quit'i de. Devam et. Yes, işte bu var ya, atamayacak zannettim ha. At bunu. Of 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 of. Tadiç gibi sırtını aldı yemin ediyorum adama. At bunu da. Bravo. Aldık mı Rage Quit? Evet aldık. Güzel. At bunu. Bravo sana. Güzel geldik. Devam et. Evet yakaladık bu sefer. Henry, Henry, Henry. Gel kaleci gel lan çabuk. Yes. Aldık mı Rage Quit? Evet. Yiyeceğiz değil mi? Yiyeceğiz değil mi yani? Yiyeceğiz. Çünkü çıkmıyor. O top oradan çıkmıyor ya.
Bravo. Baktım yavaşladı. Hemen direkt tekte attım. Atacak mıyız? Teşekkür ederim. Hoppa hoppa. Pozisyona bak. Yine mi rage quit aldık? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Güçlü başlamak her zaman en iyisi yani en güzeli. En azından adam senden korkarak oynuyor. Bravo, çok güzel geldik. Buna rage quit attırmamız lazım yoksa var ya bir şeyler olur, bizi sıkıntı yaratabilir yani bize. Bravo. Çok güzel, devam. Ay. Ay yine olmadı. Bak işte bak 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 bak, tut lan onu. Açıl, aha vallahi tuttu. Şansa bak. Aynen kanka sana söyledim ya. Şansa bak. Of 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 of. Of. Ne diyorsun sen? Tık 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 geldik hemen. Yapma. Çıkacağım mı hocam? Valla çıkarsan çok sevinirim. Aldık. Aldık Rage Quit. 11 galibiyeti bulduk. Son 2 maç rank 2 için. Haydi bakalım. Teo devam et.
Ay. Aşkım ya.
Ay ananın.
Günde 3 kere falan ya.
Yürü.
<laughs> O değil.
Yes işte bu. Ha, sen ona mı cevap verdin?
Ona cevap verdim ya zaten. O nasıl oldu? Ne yazdı lan?
Of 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 of. Of çok güzel.
B, A. Evet.
Ben bir şey.
Hay ananı Gol mü? Allah'ım çizgiden çıkarttı. Ah be. Yememiz lazım bunu. Yememiz lazım. Ananı seveyim. Sen niye öyle bir topu orada bıraktırdın ki? Kale, kale, kale. Yapma ya. Devam et. Yes, işte bu be. Bek taktiğini çok güzel kullandık. Hoppa. Kaç kişi baskıya geldin anasını satayım ya.
Çok güzel.
Bravo sana lan Casillas. Çok önemli bir müdahaleydi bu. Çok güzel geldik yine be. Yine çok güzel geldik. Devam. Lan bu maçta direkt, ikinci direk oldu yalnız. Oo işte bu. İşte bu. Bu saatten sonra dönmez bu maç. Bu saatten sonra dönmez bu maç. Haydi. Oho çok güzel. Bitti artık. Ranking hayırlı olsun. Yes, aldık Rage Quit'i de. Yani şu iki mağlubiyet o kadar kötü bir mağlubiyet aldık ki açıp baksak, bak yemin ediyorum açın yarın izleyin işte yayın bittikten sonra açın izleyin ya da geri sarabiliyorsunuz açın izleyin. O kadar rezalet yenildim ki maçları. Neyse sağlık olsun. Bu hafta evet rank 2 yaptık. İki tane çok saçma maç yenildik maalesef. Yapacak bir şey yok.